Herkese selamlar arkadaşlar. Aydın Didim ve Fener Mahallesi'ndeyiz.
Vallahi parçalarını yengen seni, yengen burada mahveder seni.
Hangisi abi?
O <laughs> hanımım hanımım.
<laughs> Yenge mi?
E, oo, lan burayı satmam diyor.
Selam söyle, ellerinden öperim.
Lan dünya verseler dedim ya.
<laughs>
Lan ben de satmıyorum dedim, şey yaptı ya.
Aman satma sakın diyeyim.
Vallahi satmıyor, gebertirler beni.
Sakın diyeyim. Karşı komşumuz çok tatlı bir abi. Ee, villamıza gelirsek üç artı bir kısmi eşyalı. Daha önce de biz vermiştik. Tekrar satışta üç ay dört ay gibi bir kısa süre sıfır diyebilirim. Şöyle lokasyon görüntüsünü alalım. Bahçe kısmına geldiğimizde Y giriş kapısında bizi bir demir kapı karşılıyor. Villamıza küçük ekilebilir bir yeşil alanımız mevcut. Çok büyük değil. İstersek büyütebiliriz. İki fayanslık bir çekmeyle daha geniş bir yeşil alana sahip olabiliriz. Fakat havuz yok diye içerlenmeyin. Havuz yapılabilir. Gayet geniş, kullanışlı bir bahçe alanımız var. Havuz yapılabilir. Ya da şu şekilde bahçe duvarından çit tellerle çevrilebilir. Daha bağımsız bir bölüm elde edilmiş olur. Daha şık olur. Villamızın duvarlarının üstünde aydınlatmalar mevcut. Bunlar gece hoş görünür. Dış kısımlarda da duvara yansıyan apliklerimiz mevcut. üç artı bir kısmi eşyalı. Gayet kullanışlı. Fiyatı iki milyon iki yüz elli bin T L. Denize bin yüz metre uzaklıkta, önünden dolmuş geçiyor. Harika bir lokasyonda. Villamızın çelik kapısı bu şekilde gayet şık, kullanışlı. Çok da güzel bir çelik kapı. Dilerseniz villamızın iç kısmına geçelim. Villamızın salon kısmındayız arkadaşlar. Kısmi eşyalı demiştik. Gayet geniş bir salon alanı karşılıyor bizi. Klimalarımız takılı, beyaz eşyalarımız dizili. Bahçeye çıkış, salonun hemen karşısından bahçeye çıkış bir kapımız mevcut. Sol tarafta bir penceremiz var. Elektrikli panjurlu, açmadık. Çelik kapımız solda kalıyor. Yerler granit. Aydınlatmalar çok güzel. Kat kalorifer altyapı tesisatı döşeli. Siz geldiğinizde satın aldığınızda eğer villayı ısı pompası takabilirsiniz. Çok soğuk bir beldede yaşamıyoruz. Bizim burada dokuz ay yaz, üç ay kıştır. Zaten yaşayan bilir. Her neyse, sağ tarafımızda bir masamız var. Yemek masası. Gayet şık olmuş buraya. Hemen masanın sol tarafında bir lavabo var. Aynı zamanda çamaşır makinesi yeri. Salon bu şekilde arkadaşlar. Sağ tarafa arkamızı döndüğümüzde mutfağımız karşılıyor. Mutfak ayrılabilir konumda. Bağımsız diyebilirim. Mutfak aydınlatmaları da keza yine aynı şekilde çok güzel. Mutfak gözleri olarak gayet geniş. Yine şöyle granit.
Mermerimiz. Mutfaktan da bahçeye çıkışımız mevcut. Mutfağımızı da incelediğimize göre sol taraftan merdivenlerden yukarıya doğru çıkalım. Ama çıkmadan önce aşağıda olan misafir lavabo ve çamaşır makinesinin yerini gösterelim. Merdiven alanımız öncelikle kullanışlı, gayet geniş, rahat rahat çıkılabiliyor. Çok dik değil. Yukarıda birinci katta antre alanımızda iki odamız, bir banyo lavabomuz var. Şöyle birinci odamızdan başlayalım. Panjurlar kapalı, hepsini açmadık. Daha doğrusu birkaç tanesinin anahtarı yok. O yüzden açamadık. Odamıza baktıktan sonra sağda, yani arasında tam ortalarında bir banyo lavabomuz mevcut. Termosifonumuz takılı. Lavabomuz da tekrardan çok şık. Siyah ve beyazın uyumu diyebilirim. Yerler granit. Duvarlar seramik. Şöyle solda bir odamız kalıyor. Dediğim gibi kısmi eşyalı, çok dolu dolu bir oda değil. Dolu dolu bir ev de değil. Çünkü eşya konusunda çok duramadılar. Bir ay ya da yirmi yedi gün, yirmi beş gün gibi bir kısa sürede gittiler. Zaten pimapenlerin üstünde sökülmemiş naylonlardan anlayabilirsiniz. Bu katımızda bu odamız ve sağda bir balkonumuz var. Panjurları açamıyoruz demiştik. Hemen ilerlediğimizde, antreden çıktığımızda ikinci katımızda bir terasımız, bir yatak odamız, tekrar bir banyo lavabomuz mevcut. Merdivenlerin kenarlarında spot aydınlatmalar var. Gayet şık olmuş. Duvara sabit aplikler de çok güzel görünüyor. İkinci kattaki kısmımızda bir antre alanımız. Dediğimiz gibi bir banyo lavabomuz, bir odamız mevcut. Şöyle banyo lavabomuzdan başlayalım isterseniz. Duşakabinler takılı, gayet şık. Yine aynı şekilde beyaz granit zemin. Odamıza doğru geldiğimizde sağ tarafımızda bir yatağımız, solda bir gardırobumuz mevcut. Onun dışında hemen sağ tarafımızda bir makyaj aynası. Onun yanında da bir terasa çıkışımız mevcut. Geniş bir teras alanımız var. Pergolemiz yok. Taktırmadı müteahhit firma. Aynı şekilde ev sahibi de çok duramadığı için takma, takamadı. Gerçekten çok güzel bir villa. Daha detaylı bilgi için arayabilirsiniz. Şimdiden görüşmek üzere.